Destek görüyorum.
Hoş bulduk.
Çok güzelsiniz. Bunlar kendileri çiçek. Hoş geldiniz. Keşke.
Sahilde evet, bir dahaki sene için düşünüyorum. yirmi üç Nisan törenine hem onu tamam, bir dahaki sene için onu o şekilde düşünüyorum çünkü yani.
Aşağı veririm size. Bütün okulu
Evet.
İnsanlarımıza nasıl baş edeceğini nasıl düşündünüz mü?
Ee, sanırım düşündüm. Ee, çünkü ben on üç yıldır buradayım. on üç sene evvelde on bir yıl boyunca e, e, turizm ajantalığı yaptım. Dolayısıyla insan merkezli, yani götürdüğüm insanın ihtiyacını nasıl çözerim? Hem yemek ihtiyacını, hem barınma ihtiyacını, hem çevre ihtiyacını hep bununla geçirdim. E, iş düşünmeye başlıyorum. E, ve akşam gözüm kapanıncaya kadar <laughs> iş düşünüyorum. Onun için günüm hep ilçemizde Galatasaray var. Ama ben küçükten Fenerbahçeliyim. Böyle biraz kafam karışık galiba.
İlk başta okul bahçemde güzel şeyler koyardım. Böyle değişik şeyler koymak isterdim.
Yakın yerler olmaz. Sen daha başka bir şey mi düşünüyorsun? Evet, başka.
Efendim.